Şüphe duymak bizim işimiz.
Ben sadece onun değil, onun üstündekilerin halka şebekesinin peşindeyim.
Webmgon'dan herkese merhabalar. Haftanın öne çıkan haberiyle karşınızdayız. TRT 1'de konusuyla dikkat çeken yepyeni bir dizi başlıyor. Halka adındaki dizinin oyuncu kadrosunda ise çok sayıda ünlü isim bulunuyor.
Cihangir Tepeli'nin
İşte dizinin oyuncu kadrosu, konusu ve diğer dikkat çeken detayları. TRT 1 yeni yapımlarını bir bir ekrana taşıyor. Geçen günlerde başlayan Vuslat'ın yanı sıra bu hafta Halka, çok yakında ise Tek Yürek adındaki dizi izleyiciyle buluşacak. Öte yandan 15 Ocak Salı günü başlayacak olan Halka'nın yapımcılığını ES Film adına Serdar Öğretici ve Yusuf Esenkal gerçekleştiriyor. Halka adındaki örgüt ve bu örgütün etkilediği hayatları ekrana taşıyacak olan dizinin yönetmen koltuğunda ise Volkan Kocatürk oturuyor. Bu arada Halka dizisinin dikkat çeken senaryosunu ise Aziz Tuna ve Ali Demirel kaleme alıyor.
Tepeli'nin yanında işe girmeni, onun yakın adamı olmanı istiyoruz.
Babamın katiliymiş. Benim için önemli de sizin için niye önemli bu Tepeli?
Şimdiden ilgi gören Halka'nın oyuncu kadrosunda Serkan Çayoğlu, Hande Erçel, Kaan Yıldırım'ın yanı sıra Hazal Subaşı, Nazan Kesal ve Ahmet Mümtaz Taylan gibi çok sayıda isim bulunuyor. Karanlık dünya ile mücadele etmeye çalışan Kaan ile Cihangir'in macerasını ekrana taşıyacak olan dizi her salı saat 20'de TRT 1'de olacak. Videoda bulunan linki tıklayarak Halka dizisinin konusu ve diğer dikkat çeken tüm detaylarına ulaşabilirsiniz. Ayrıca sanat ve eğlence dünyasından yeni gelişmelerden haberdar olmak içinse lütfen YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
Cihangir sen misin?
Sen kimsin?
Kaan Karabulut.